Gel bana doğru. Tamam, çarpı yap onlara. CTRL tuşuna bastığın zaman mouse normal şekilde aktif olur. Ya, yan oka bas. Yan ok vardır orada. Bak burada trambolin var. Zıpla üstüne. Zıpla bir daha. Gel ben de şimdi. Bak buradayım buradayım. Arabaya bin gel. Gel arabaya gel. Bak burada silahlar var. O gördüğün silah arbalet. Hiçbir işe yaramıyor. O aldığın silah AVM. Ya sıkmayın ya bir dakika. Şunu atamıyoruz mu şuradan? He? Atamıyoruz mu?
Nasıl ya? Nasıl hatırlamıyorum ki?
Çık şu eğlence parkından.
Gerizekalı ya.
Evet yanlış yere gitmişsin. Yanıma gel. Buradan çıkamazsın. Ta şuraya gideceksin şimdi çıkmak için. Şu tarafa doğru gideceğim, bu tarafa. Yolun sonundan çıkarsın anca. Yürü yürü. Evet. Gel bak silahları göstereceğim sana gel. <coughs> Bak burada. Bak burada silahlar var, tamam mı? Burada en başta gördüğün silah var ya, M24 yazan.
Gördün mü M24'ü? Şu M24. Bak bu Kar 98. Bir de burada AVM. Bu üçü keskin nişancı silahı. Tek tek sıkar. Bir kere ateş edersin. Ve ondan sonra kurumaya geçer silah. Tekrar şarjör değiştirir. Burada DP var. Otomatik silah bu da. Burada MK var. Bu da otomatik keskin nişancı silahı. SKS, SLR. Bunlar da otomatik keskin nişancı. Groza otomatik silah. Mutant en kötü silah. Boşver. 762 AK. Bunlar da bildiğin otomatik taarruz silahları, tamam mı? İşte gösteriyorum. Senin burada oynayacağın silah biri M4, şu M4, Scar. Ondan sonra buradan alacağın silah DP. Mesela o aldığın değil senin oynayacağın. Şu şurada şu. Bunu alma kolay yolu ne biliyor musun? CTRL'ye bas. Orada bak görürsün. O liste kayar aşağı doğru. Oradan istediğini seçip alabilirsin. Evet, M416. Senin öğreneceğin silah bu ve şuradaki DP. Al onu eline. Evet, taba basıyorsun şimdi. Taba bas. Taba bastın mı? En üstte AVM, aşağıda M416 yazıyor, tamam mı? AVM'yi tut, böyle bas üstüne, basılı tut, sola at. Senin taba basıyorsun ya, taba. AVM'yi tut, sürükle, at yere. Tamam, şimdi oradan DP'yi seç o listede. Tamam, aldın mı? Gel şimdi. Şuradan mermi al. Gel yanıma. Bu kostüm giymiş. Bak şurada 760'lar var. Al buradan mermi al. Silahı atıyorsun. Bak F harfiyle almayacaksın. Bak silahların hepsi karbon çorban oldu, gördün mü? Yani yine CTRL'ye tıkla, aşağı doğru in. Al buradan mermileri.
Gel abi buradan M4 al.
Geldim. Evet buradayım Night.
Gel abi buraya burada.
Geliyorum kanki.
Benim olduğum yerde bak.
AUG mu alayım? AUG mu alayım?
Buradayım abi şu an bak.
Hangi silah almamı istiyorsan hangi sıradaysa o kadar zıpla.
Dur ben bir silah alayım.
Hadi kanki. Kaçıncı sırada silah?
M416 abi.
İstediğin silah.
Gel abi böyle.
Ne?
Tamam gel beni takip et yine.
Aldım ben. Ben silah aldım.
Geliyorum Night.
Arkandayım.
Geldim kanki. Knight'ı takip et Knight'ı. Tamam ondan var benim. Oradan var.
Abi bak burada
Sen neredesin?
Bunlardan var bende.
dikey tutamak var gördün mü?
Tamamdır Knight. Buradayım buradayım kanki. Abi bilgeydim.
Hadi gel, neredesin?
Bilgeydim.
Hadi gelsene.
Dikey tutamağı al abi.
Ben buyum bak.
Gel ne yapıyorsun ya?
Gel gel bu benim.
Ha, tamam buradayım. Gördüm gördüm.
Normal mouse'la seç abi.
Gelmiyor ki adam.
Kanki. Knight gel Knight. Knight bizi takip et.
Yok, dikey abi dikey yazıyor. Gel abi böyle. Yan masaya gel. Burada taktik dipçik yazıyor abi.
Ben araba sakladım şuraya gel.
Knight geleceksin ya. Knight geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme.
Ya gelmiyor gelmiyor.
Yok abi o değil. Taktik dipçik diyor. Taktik yazıyor başında. Gel abi yan masaya. Burada da kompansatör yazıyor abi. Kompansatör otomatik. Tamam, yan masaya gel abi. Uzatılmış hızlı çekim var abi.
Abi
Evet. O kadar abi. Şimdi gel yanıma abi. Takip et abi beni. Buradan dürbün al abi. Lazer al. Lazer nişangah diyor. Tamam abi bu kadar. Gel abi.
Efendim.
Bak şimdi beni vurabileceksin.
Alo.
Gelen kutuya tıkla abi.
Bağlanayım. Müsait misin? Bağlanayım. TeamViewer var değil mi?
Bas abi şimdi.
Bak bakayım var mı?
Beni vurabileceksin şimdi abi. Vur vur.
Başlat tuşuna bas abi.
Şimdi ben senden kaçacağım abi, beni vurmaya çalış.
Arka tuşuna bas. Şey var ya. Tuşu var ya. Bak şimdi bir tane oyun modu açacağım. Bak bir tane oyun modu açacağım. Adam vurdukça silahın değişecek. Evet. O nerede biliyor musun? Nerede ben sana söyleyeyim. Haritada takımlı ölüm maçı ambar yazıyor. Onu indireceksin.
Kütüphane.
Bir de yani kütüphane var. Kütüphaneyi indireceksin.
Bir de
Evet. İndir bunu. Karşıda 4 kişi var abi.
Team match, let's go.
4 kişi mi? Oo, yani eşitiz.
Şöyle bir davet linki atsana.
First point for the red team.
Z. Sen niye pompalı oynuyorsun?
Uy. Ağacı da devirebilsem buradan vurarak silahla. Uf. Öldürdüler beni maalesef.
Hoca Fatih var.
Ahmet abi.
Ya Call of Duty falan oynuyor Ahmet abi de.
Nasıl?
Adam Call of Duty oynuyor. Silahlı oyunları oynuyor.
Aha.
PUBG'ye gelince adam vuramıyorum diyor.
Ama PUBG'nin dinamikleri çok farklı ya. İlk oynadığımda ben de öyleydim ya.
<laughs>
Onun, ya PUBG biraz daha farklı. Şu üçüncü şahıs muhabbeti.
Team match, let's go.